Herkese günaydın. Bugün sizlere bahçeden açılış yapmak istedim. Ee, bahçemizi daha önceki videomda size göstermiştim. Soğanlarımızı o zamanlar yeni ekiyorduk kayınvalidemle birlikte. Gördüğünüz gibi soğanlar kocaman oldu. Lalelerimiz açtı. Diğer yan tarafta da görmüş olduğunuz ısırgan otları tekrar büyüdü. Onlardan toplayacağım bugün. Gözleme yapacağım. Size şöyle önce bahçemizi göstereyim etrafı. Bahçemizin fazla suyumuz olmadığı için ekmedik. Etraftaki lalelerimiz o kadar güzel açtılar ki. Kayısı ağaçlarımız var ama henüz çiçek açmadı. Bu şekilde bahçemiz arkadaşlar. Kuyumuz olmadığı için fazla bahçeyi ekemiyoruz. Kendimize yetecek kadar bir köşesine ekiyoruz. Onunla idare etmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi ısırganlarımızdan biraz toplayacağım. Isırganlarımın tamamını toplamadım. Yeteri kadarını topladım. Bileyen kadar arkadaşlar. Bu arada köpeğimizi görseniz gelen kedileri inanın avluya sığdırmıyor. O kadar yaramaz ki. Bahçemizde bu arada madımaklar da çıkmış. Şöyle göstereyim size. O kadar nazik ve iri büyümüşler ki biraz daha çoğalınca bundan da yemek yaparım bir ara.
Arkadaşlar bahçede işim bitti. Otlarımı topladım. Şimdi mutfağa geçeceğim. Otları yıkayıp kavurup hamurun içerisine koyup güzel bir gözleme yapacağım. Mutfakta görüşürüz. Evet, bu gördüğünüz tatlışko da bizim ailemizin üyesi Cesur. Rus finosu. Canım benim o kadar tatlı ki. Malzemelerimi hazırladım. Görmüş olduğunuz bu demin bahçeden toplamış olduğum ısırgan otumuz. Kavurdum soğanla, baharatlarla biraz da salça kattım. Ve bu da domates salatası bildiğimiz ama bol acılı. Kuru soğan kattım arkadaşlar. Bundan da gözlememizin içine katacağım. Ve diğer yanda da görmüş olduğunuz patates kavrulmuş, haşlanıp kavrulmuş patatesimiz. Hamurumuz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi yapmaya başlayacağım. Kesmiş olduğumuz hamurları bu şekilde ufak ufak parçalara alacağız. Hazırlamış olduğumuz hamurlarımızı birer birer açacağım. Bu şekilde ununu çırptıktan sonra iç harcını katacağım. Bu şekilde iki katını birleştireceğiz. Böyle tavamıza alacağım. Tavamıza aldım arkadaşlar. Kısık ateşte pişecek. Ve çevirmeden önce üzerine ara ara böyle yağ süreceğim. Daha kırmızı olması için. Evet, bu şekilde çeviriyoruz.
Arkadaşlar gözlememin hamurunu merak ederseniz normal e, klasik hamur, un ve su, tuz. Hepsi bu. Onun için çekimde göstermek istemedim. Herkesin bildiği bir çeşit olduğu için. Böyle yavaş yavaş pişireceğiz. Biraz da bu tarafına yağ sürelim. Yağlı sevmiyorsanız böyle hafif kendi içine kattığınız yağ da yeterli olur. Doğal bir yemek bahçemizden kendi halinde çıkmıştı. Ben de değerlendirmek istedim. Bir kere daha çevirelim. Pişen gözlemelerimi buraya alıyorum. Şimdi sizler için domatesli gözleme yapacağım. Domateslerimizi de bol acılı demiştim. Bu şekilde içine katalım. Bu şekilde katlayıp bunu da tavamıza alacağım arkadaşlar. Domatesli gözlememiz de pişene kadar ben tekrar yan tarafta hamur açacağım. Evet, diğer tarafını çevirelim. Hafif yağ gezdirdim üzerine. Domates gözlemesi fazla yağlı güzel olmuyor. İçerisine biraz zeytinyağı katmıştım. Bol toz biber attım. Yeşil biber de var ama acısı fazla yoktu. Bu da kısık ateşte bu şekilde yavaş yavaş pişireceğim. Üzerine hafif fırçamızla yağ sürelim yine. Evet, gözlememiz pişti sanırım. Bunu da alalım. Ve diğer yapmış olduğum gözlememizi de tavamıza koyuyoruz. Bu şekilde. Sizler için bir tane de patatesli yaparak göstermiş olacağım.
Tekrar ununu bu şekilde çırpıyoruz. Patatesimizi de bu şekilde içine süreceğim. Bu şekilde tavamıza alıp pişiriyorum. Son gözlememiz olan patatesli gözlememiz de pişti. Şimdi servis tabağına alacağım. Evet, gözlemelerimiz hazır. Bu şekilde bugün farklı gözlemeler yaptım. Domatesli, patatesli ve ısırgan otlu. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilirsiniz ve desteklerinizi bekliyorum kanalımızın büyümesi için arkadaşlar. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.